Hayatta bazen karşımıza çıkan ilişkiler, hedefler veya beklentiler olabilir ki, bu noktalarda vazgeçmek düşüncesi ağır basabilir. Ancak unutmayın ki, duygusal vazgeçişler de bir tür büyüme ve gelişimin parçasıdır. Bazen ilişkilerde veya duygusal bağlantılarda yaşanan zorluklar yıpratıcı olabilir. İçsel savaşlar, anlayışsızlık veya uyumsuzluklarla karşı karşıya kaldığınızda vazgeçmek cazip gelebilir. Ancak bazen bu vazgeçiş, hem sizin hem de karşınızdakinin daha iyi bir yol bulması için gereklidir. Duygusal vazgeçiş aynı zamanda hedeflerimizden vazgeçmek anlamına da gelebilir. Belki uzun süredir peşinde koştuğumuz bir hedef, beklediğimiz gibi gitmediğinde veya istediğimiz sonuçları vermediğinde vazgeçme düşüncesi aklımıza gelir. Ancak bu noktada hatırlamamız gereken şey, her hedefin aynı anda gerçekleşmeyeceği ve bazen yolun başka bir dönemeçte devam etmesi gerekebileceğidir. Duygusal vazgeçiş, kendimizden de vazgeçmek anlamına gelebilir. İçsel savaşlar, olumsuz düşünceler veya düşük benlik saygısıyla mücadele ettiğimizde, kendi potansiyelimizi görmekte zorlanabiliriz. Ancak bu noktada önemli olan, kendi değerimizi hatırlamak ve kendimize olan inancımızı kaybetmemektir. Her zorluk, bizi daha güçlü bir versiyonumuza dönüştürme fırsatı sunar. Sonuç olarak, duygusal vazgeçişler hayatın bir parçasıdır ve bazen gerekli bir adımdır. Ancak her zaman doğru karar olmayabilirler. Duygusal vazgeçişlerimizden ders çıkarmalı ve ilerlemek için yeni bir yola odaklanmalıyız. Unutmayın, her vazgeçiş, yeni bir başlangıç olabilir.